Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Esad'dan Erdoğan'ın ebedi küslük olmaz sözlerine olumlu cevap. Şam'dan edinilen bilgiye göre Beşar Esad, Suriye ile Türkiye'nin bir an önce masaya oturması ve istihbarat düzeyindeki görüşmelerin siyasi bir işbirliği ve güç birliğine dönmesinin önemli olduğunu ifade etti. Esad, bir an önce masaya oturulmalı. Aydınlık Gazetesi'nin Suriye'deki kaynaklarından edindiği bilgilere göre Esad, geçen gün Suriye'nin önde gelen aydınlarıyla bir toplantı yaptı. Basına kapalı toplantıda öne çıkan konulardan biri Türkiye-Suriye ilişkileri oldu. Esad'a, son zamanlarda Türkiye'den yapılan açıklamalar hatırlatılarak bu konuda soru yöneltildi. Suriye'nin tutumunu aktaran Esad, bölgedeki emperyalist müdahalelere ve teröre dikkat çekti. Esad bunların çözümü olarak ilişkilerin düzelmesi gerektiğini belirtti. Esad, Suriye ile Türkiye'nin bir an önce masaya oturması ve istihbarat düzeyindeki görüşmelerin siyasi bir işbirliği ve güç birliğine dönmesinin önemli olduğunu ifade etti. Faysal Mikdat, terör nerede olursa olsun kınıyoruz. Öte yandan Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikdat da Taksim'deki terör saldırını kınadı. Suriye'de olası operasyonu da değerlendiren Mikdat, Türkiye'nin bu gerekçeyle harekete geçip Suriye'deki durumu daha karmaşık hale getirecek adımlar atmaması gerektiğini söyledi.